Muhterem Müslümanlar, Yüce dinimiz İslam'ın yerine getirmemizi istediği sorumluluklarından biri de mirası Allah ve Resulü'nün emrettiği şekilde paylaştırmaktır. Miras, vefat eden bir insanın geriye bıraktığı mal, mülk ve servetin belirli ölçüler içerisinde varisler arasında pay edilmesidir. Kur'an-ı Kerim'de mirasla ilgili hükümler en ince detayına kadar açıklanmış, hududullah yani Allah'ın koyduğu sınırlar olarak ifade edilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miras malını hisse sahipleri arasında Allah'ın kitabına göre taksim edin buyurarak mirasta hiçbir varisin hak ettiği paydan mahrum bırakılmamasını istemiştir. Aziz müminler, dinimiz İslam her işimizde olduğu gibi miras taksiminde de adaleti titizlikle uygulamamızı, miras paylaşımında kadın erkek, büyük küçük demeden her hak sahibine hakkını vermemizi emretmiştir. Nitekim Nisa suresi yedinci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Anne babanın ve yakınların miras olarak bıraktıklarından erkeklere pay vardır. Yine anne babanın ve akrabanın miras olarak bıraktıklarından kadınlara da pay vardır. Allah miras malının azından da çoğundan da bunları farz kılınmış birer hisse olarak belirlemiştir. Bununla birlikte dinimiz miras taksiminde kadınları asla mağdur etmemiştir. Anne ve babasından, eşinden ve çocuklarından, hatta yeri geldiğinde torunlarından bile onlara pay ayırmıştır. Ayrıca varislerin karşılıklı rızaya dayanarak mirası kendi aralarında diledikleri şekilde taksim etmelerini de meşru görmüştür. Kıymetli Müslümanlar, günümüzde aile içi sorunların artmasına, kardeşler ve akrabalar arasına dargınlıkların girmesine, kavgaların ortaya çıkmasına sebebiyet veren olumsuzlukların başında miras paylaşımında yapılan haksızlıklar gelmektedir. Oysa ki Miras paylaşımında İslam'ın koyduğu ölçülere riayet etmemek büyük bir günah, ağır bir vebaldir. Kız çocuklarına haklarını tam vermemek, evlendikleri için onları mirastan mahrum bırakmak, hiçbir varisin istemediği değersiz mülk ve arazileri onlara layık görmek apaçık bir zulümdür. Ayette buyurulduğu üzere yetimlerin mirasla ilgili haklarını gasp etmek ateşten bir parçayla karnı doldurmaktır. Bir kimse adaletten ayrılmamak şartıyla çocukları arasında malını paylaştırabilir. Mirasın tamamını veya bir kısmını çocuklardan birine hibe ederek diğerlerinin haklarını çiğnemek ise adaletten sapmaktır. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İttekûllâhe ve'adilû fî evlâdikum. Allah'tan korkun ve evlatlarınız arasında adaletli olun buyurmaktadır. Değerli müminler, Allah'ın koyduğu bütün kurallar gibi miras taksiminde yer alan ölçüler de insan fıtratına en uygun hükümlerdir. Günümüzdeki bütün olumsuzlukları ve miras paylaşımında yaşanan sıkıntıları ortadan kaldırmanın yegane yolu İslam'ın getirdiği adalet ilkesine hakkıyla riayet etmekten geçmektedir. Aziz Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de miras taksiminde haksızlık yapanların acı sonu şöyle haber verilmektedir. Kim Allah'a ve peygamberine isyan eder ve onun koyduğu sınırları aşarsa Allah onu ebedi kalacağı cehennem ateşine atar. Onun için elem verici bir azap vardır. O halde geçici dünya menfaatlerine aldanarak ve hırslarımıza kapılarak Yüce Rabbimizin mirasla ilgili belirlediği sınırları asla ihlal etmeyelim. Her hak sahibine hakkını verelim. Kul hakkı yemeyelim. Miras paylaşımında merhamet ve hakkaniyeti, insaf ve adaleti gözetelim. Unutmayalım ki mirasta Rabbimizin taksimine razı olmayan ve hakkından fazlasına göz dikenlerin sonu dünyada hüsran, ahirette ise elem verici bir azaptır. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısıyla bitiriyorum. Hiç kimse hakkı olmayan bir karış toprağı bile almasın.
Şayet alırsa kıyamet gününde Allah yedi kat yeri onun boynuna geçirir. Rabbim kul hakkına girmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Kıymetli Müslümanlar, üç tane duyurumuz olacak. Bunları arz edelim, sonra namazımıza geçelim inşallah. Birincisi, Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve Erbaa Müftülüğümüzün önderliğinde umre turlarımız devam etmekte. Ocak ayı içerisinde, sömestr tatilinde, Ramazan'da ve Ramazan sonrasında umre turlarımız düzenlenecektir. Ee, daha detaylı bilgi almak isteyen cemaatimiz, halkımız Erbaa Müftülüğümüze müracaat edebilirler. İkincisi, malum iki bin yirmi dört yılını bitiriyoruz. İnşallah Rabbim ömür verirse iki bin yirmi beş yılına gireceğiz. Ve Diyanet takvimlerimiz geldi. Soruyordunuz, cemaatimize soranlar vardı. Dışarıda bir görevli abimiz takvimlerin başında bulunuyor. İhtiyacı olan kardeşlerimiz oradan takvimlerini tedarik edebilirler. Üçüncüsü ise biliyorsunuz, Allah razı olsun sizlerin çok büyük katkısıyla Erbaa Müftümüzün Sayın Vekil Ertürk hocamızın da büyük desteğiyle camimizin alt katının halısını yeniledik, serdik. Cemaatimiz şu an içerisinde üzerinde ibadet ediyor. Rabbim şimdiye kadar yaptığınız hayırlarınızı kabul eylesin. Ancak malum borcumuz devam ediyor. Borcumuzun yarısı şu an karşılanmış durumda ama ikinci yarısı ödenecek durumda bekliyor. Bu vesileyle de hocamız vaazlarında dört altı yaş Kur'an kursları için yardım talebinde bulundu. Ancak biz sadece kendi camimiz için camimizin halısına sizlerden yardım talep ediyoruz. Cenab-ı Hak yaptığınız, yapacağınız hayırlarınızı ahsen-i makbul ile kabul buyursun. Allah-u Teala hepimizden, hepimizden razı olsun.